Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem el mu'minul kaviyyu hayrun ve ahabbu ilallahi minel mu'miniz zayıf. Güçlü Müslüman zayıf Müslümandan Allah'a daha sevimli, daha hayırlıdır. Müslüman güçlü olabilmek, bedenindeki o gücü, kuvveti koruyabilmek için o tür şeyler yapabilir, yapmalı da. Müslüman gençler bunu yapmalı. Eğer yaparlarsa, yani tekvandoyla uğraşırlarsa, bu tür sporlarla uğraşırlar, ona İslam'ın rengini, şeklini, suretini verirlerse, güreş yaparlarsa bunları yaparlar ve bedenim güçlü olsun, İslam'ı daha iyi muhafaza edeyim, buna niyet ederlerse o zaman ibadet sevabı da alırlar. Bunlarla uğraşırlarsa bedenlerine daha hakim olmuş olurlar, iradelerine sahip olurlar. Uyku problemini de Allah'ın izniyle çözmede bu onlara muvaffakiyet getirir.
والعروقا كنت في التفحيط نجما يبهر الدنيا بريقا، أجهدت سيارتي من شدة.